O Reels'ta bahsettiğim Plato gibi bir mahallede eviniz olsun Reels'ı vardı ya. Onun uzun videosunu çekiyorum arkadaşlar. Şimdi kimler Plato gibi bir sokakta, semtte yaşamak istemez? Şuraya da göstereceğiz. Serkan, çok özür dilerim. Arkadaşlar, kaymakamın evi burası. Şu zeytinin arkasındaki kaymakamın evi. Kaymakamlık da hemen onun arkası. Burası bir diş kliniği. Şehrin en kalabalık olduğu bölge. Edremit çok yakında il olacak biliyorsunuz. Ve buralarda gezilmelik, görülmelik yerler olacak. Şu anda Plato gibi bir sokaktayız. Ya Serkan, şu güzelliğe bakar mısın ya? Ben burada oturmak istiyorum ya. Bence çok güzel arkadaşlar. Yüksek katlar, bloklar, asansörlü, kimsenin kimseyi tanımadığı semtler değil. Burada herkes birbirini tanıyor. Ve insanlar gayet cici, masum, iyi niyetli insanlar. Lezzetli besleniyorlar, sağlıklı besleniyorlar. Burada Osmanlı döneminden kalma tarihi bir camimiz var. Camimizin cemaati var. Mahallemiz koruma altında. Bu mahallelerin arabayla erişimi belirli oranda kısıtlanıyor ve büyük otoparklar yapılıyor. Bu mahallelerde yaşayan insanların araçlarını koyması için. Çok keyifli bir sokak. Yani betonarme binalar yok mu aralarda? Var. Onların bile söveleri dokuya uygun yapılmış. Camimiz burası. Kendimi Safranbolu'da ya da tarihi Beypazarı'nda yürüyor gibi hissediyorum. Sokakların hepsi çok cici. Bahsettiğim otoparklar bu tarzdaki otoparklar. Böyle açık alanları otopark olarak değerlendirecekler. Burası yine tarihi bir ev, restore edilmiş. Burada restore edilmeyi bekleyen kerpiç evler var. Böyle çok cici iki katlı evler var. Sokak sakin, sessiz, insanları iyi. Hayatın merkezinde bir lokasyon. Orada sıra sıra cumbalı restore edilenler var. Bu arada arka sokaklarda çok büyük mülkler de var. Çok büyük tarihi mülkler de var. Bizim satmayı program ettiğimiz gayrimenkulümüz burada. Hemen caminin yan sokağından sağa döndüğümüz zaman az ileride gözüküyor. Serkan, bu binayı çeker misin? Bakın arkadaşlar, burası çok büyük bir mülk. Bu tarz büyük mülkler var. Aynısından bir tane de burada var. Bizim evimizin hemen yan komşusu. Avlulu büyük bir mülk. Çizgilerinden görüyorsunuz, çok orijinal ve büyük mülkler.
Videonun devamında gayrimenkulün içini bir kısım çektim. Yorgun bir gayrimenkul. Bir hayırseverimizin gayrimenkulü. Türkiye'nin en zor günlerinde yardıma koşan bir vakfına vakfedilmiş bir gayrimenkul. Satmayı planladığımız gayrimenkulümüz bu. Vurunca üstüme düşüyormuş. Yok yok, düşmez düşmez. Aranızda Serhan çok kilo aldın diyenler var. Evet, şişkoyum. Videolarda kendimi bile tanıyamıyorum. Zayıflayacağım, söz veriyorum size. Bu da söz videom olsun. Gayrimenkulümüz burası arkadaşlar. 32 metre, 33, 34 metrekare. Özür diliyorum, 34 metrekare. Arkada küçük bir avlumuz var. Önde küçük bir odamız. Yukarıda iki oda, bir banyo. Alt katta da bir tuvaletimiz var. Geçebilirsiniz, geçebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum anlayışınız için. Böyle tatlı, anlayışlı biz video çekiyoruz diye duran da komşularımız var. Sadece iyi komşu istiyorlar. Haberiniz olsun. Sokak buradan devam ediyor. Şu anlık bu arabaları koyuyorlar. Lakin söylediğim gibi bunlara toplanma alanları yaratacak. Serkan, o çok güzel bir bina vardı ya. O çok güzel olan vardı ya. Kocaman olan. Hangi sokaktaydı? Bu sokakta mıydı? Gel buradan gidelim. Arabayı bulabiliriz değil mi Serkan? Arkadaşlar kendini kaybetmek bile çok güzel. Ben çok seviyorum kaybolmayı da. Özellikle böyle tarihi semtlerde kaybolmayı çok seviyorum. O binayı bulabilirsem size gezdireceğim. Ya bir alt sokaktı ya iki alt sokaktı. Bakın örneğin ha, kaybolduk. Çıkmaz sokağa girdik. Bakın bu bina restorasyonu başlamış. Lakin ben kayboldum arkadaşlar. Serkan, burası çıkmaz sokak değil mi? Çıkıyor mu? Burası o sokağa çıkmıyor ama. Serkan'ı merak ediyorsunuz. Tamam. Serkan devam et. Top Serkan'da.
Evet, Edremit'e hoş geldiniz.
Edremit'te yakışıklılar var arkadaşlar. Hani sütunları kocaman olan devlet binası gibi dedik ya.
Aşağıdayım.
Hangi aşağıda? Şu an caminin oradayız. Neredeyiz? Cami nerede? Burada cami var. Yine eğlenceli bir video. Biraz uzun. Sıkıcı gelirse kusura bakmayın. Serhan kaybolabiliyor. Araba burada. Cami burada. Serkan. Edremitli Serkan. Hayır abi. Şurada. O şeyin yanında. Neydi onun ismi? İngilizce Akademi'nin yanında. YDS'nin yanında. Tamam. Çok uzun oldu ya. Yok ya. Biraz hızlı yürüyelim.
Evet, burada böyle cici insanlar var. Böyle binalar var. Sonra Seran bir mülk satıyor diye. Bakın arkadaşlar. Eski küp arıyorum. Bu dükkanda ne varsa satılık. Marangoz ahşap tamirhanesi. Yemek fabrikası. Evet, bulduk Serkan. Evinizin bir alt sokağında oto yıkama var. Otopark var. Burada sanat atölyesi var. Merhaba. Çok ciddisin. Arkadaşlar o rüya gibi diye bahsettim. Ha, burası kaymakamın evinin arkası. Arka cephesi. Yani devletin lojmanı burası. Evinizin bir arka sokağı. Karşıda kaymakamlık işte. Karşıda kaymakamlık. Arkadaşlar burada bir mülk var. Adam içini bir yapmış. Bahsettiğim gayrimenkul burası. Muazzam bir bina. Muazzam bir işçilik. Arkadaşlar bunca yıllık Romalıyım. Böyle sütun görmedim diyorlar. Sütunların güzelliğine, merdivenlere. Bakar mısın Serkan? Cesaretin var mı aşka? Girelim mi? Ne dersin? Bakarsın satılıktır. Serkan ben bu çılgınlığı yapacağım. Gireceğim değil, gireceğiz. Serkan, tahtalarda çivi var. Dikkat et. Ekrana bakma Serkan. Evet. Arkadaşlar, o mülkün içindeyiz. Seran bu ya. Sever macerayı. Arkadaşlar o kadar güzel ki. Evet. Ya burası muhtemelen Cunda'daki Taksiyarhis Kilisesi gibi iyi bir aile burayı muhtemelen satın alacak. Çünkü öyle benim bütçemde birisinin alıp restore edebileceği gibi bir yer değil. Arkadaşlar güzelliğe bakar mısınız? Her yeri tarih. Aa, bizim ev orada. Şunun yanı bizim ev. Değil mi Serkan? Şunun yanı. Aynen. Abi tavan yüksekliğine bakar mısınız? 4 metre ya. Of, lavaboya bak.
O dönemlerde niş yapmışlar. Düşün.
Evet Serkan. Lavabonun ciciliğine bakar mısın? Burada da merdiven var. Of, ebeveyn banyosu. Bura ebeveyn banyosu. Orası yatak odası, biraz önce girdiğimiz oda. Sırtını su tesisatını buraya yapmışlar. Burada bir lavabo. Abi çok iyi ya. Adamlar o zaman yapmış ebeveyn banyosunu. Biz de şimdi ebeveyn banyolu daire satıyoruz diye hava atalım. Şu odada uyuduğunuzu hayal etsenize. Tarih ya. Taşlara bak. Serkan, bir yüz kat daha mı var? Gökdelen gibi. iPhone 14'te bir terabayt oyunca çek çek bitmiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, maalesef çatımızı kaybetmişiz. Serkan denizde görüyor mu?
Görmez buradan.
Kaz Dağları'nı görür.
Kaz Dağları'nı görür. O açıdan alırsanız görür.
Evet.
Zaten şurada şu an görünüyor, puslu biraz ama sadece.
Alır. Arkadaşlar gayrimenkul bu şekilde. Hemen arkamız Kaz Dağları. Çok güzel. Arkadaşlar bu gayrimenkule de o gayrimenkule de yeni sahibine hayırlı olsun. Tarih dolu bir yerden herkese selam olsun. Mutlu günler.